Herkesin çöpe attığı Sergio Oliveira dün sahanın en diri oyuncusuydu. Zalgiris savunması yerinden kıpırdamadan bir hava topunu karşıladı. Ayakları yere bastığı anda ikinci hava topunu karşıladı. O aradaki ikinci bölgenin transit geçişinin her pozisyonunu Zalgiris yüzü dönük bir şekilde karşıladı Galatasaray'ı. Ben Zaniolo'nun satışının olası durum olduğunu düşünüyorum ama şimdi ama devre arası.
Hı hı.
Bilmiyorum. Bu soruyu kendine sorduktan sonra vereceği cevaplar Yunus'a kariyerinde sınıf atlatır. Yani Galatasaray'ın ana planda bir on numara olduğunu düşünmüyorum.
Gol var mı ekranlarında Topsuz Oyun'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoya başlamadan evvel altta yer alan beğen butonuna basarsanız ve aynı zamanda kanala abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi başlıyoruz. E, biliyorsun dün akşam iki iki Galatasaray Zalgiris'le berabere kaldı. E, maçla ilgili birçok şey yazıldı çizildi. Şimdi senin dikkatini çeken noktalara gireceğim. Eksiklikler neydi? E, berabere kalındı ama saha içerisindeki o, o sıkıntı sence neydi ya? Olmayan şey neydi? Galibiyeti getirmeyen şey?
Şimdi Zalgiris'i zaten daha önceki programlarda değerlendirmiştik.
Hı hı.
Ne kadar takım olduğunu tarif ederken işte Zaniolo iki tane şey alıyor, Zalgiris alıyor gibi bir ifade kullanmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Galatasaray'ın dün bir kere en başta oyun stratejisiyle alakalı bir problemi vardı. Şimdi tahtada göstererek anlatmak istiyorum.
Tabii.
Rakip savunmanın şu şekilde yerleştiği birçok pozisyon oldu. Yani aynen bu şekilde yerleştiler adamlar.
Kapandılar.
Burada sekiz kişi bekledi. iki kişi de işte bir tanesi biraz geride, bir tanesi de kontra kovalar vaziyette. Galatasaray dün sıfır bir biten Giresunspor maçını oynadı. Kenarlardan bol miktarda orta. Fakat ortayı bekleyen en kötü ihtimalle altı tane adam var. Yani orta yapmanızı bekleyen burada altı tane adam varken içeriye orta, orta yaptınız devamlı. Ee, Angelino transferi yapılırken ben yerliyle alakalı bir sıkıntı yaşama ihtimalinden söz etmiştim. Angelino niye geldi niye gelmediden ziyade ben, beni ilgilendiren tarafı Galatasaray'ın oyun kurgusuna Angelino ne katacak? Şimdi dün gördük ki Galatasaray rakibi yerinden hareket ettirmezse geçen seneki yaşadığı problemler aynısını yaşamaya devam edecek. Galatasaray'ın bir kere e, sol tarafa devamlı oyunu yığması birazcık e, rakip analiziyle alakalı sıkıntı olduğunu gösterdi bana.
Hı hı. Olduğunu gösteriyor.
Çünkü rakibin sağ beki genel itibariyle e, alan korumaya çalışan, çok fazla bölgesini terk etmeyen, stoperle arasındaki mesafeye dikkat eden, öne de çıkmayı hiç düşünmeyen bir oyuncu. Zaten dikkat ederseniz santrforları, işte çift santrfor oynadılar. Bir tanesi biraz daha geride konumlandı. Mutlaka kendini sağ çizgiye attı. Çünkü sağ tarafta sayısal olarak hep eksik kalıyorlar. Sağ orta saha oyuncusu öne çıkıyor. Fakat bek çıkmadığı için orada hep ikiye bir kalıyor.
Hı hı.
Kenara doğru açılmak zorunda kalıyor Fofana. Orada ikiye ikiyi tutturabilmek için. Şimdi bu zaten geçtiğimiz maçlarda da Zalgiris'in yaşadığı sıkıntılardan bir tanesiydi. Ama biz ne demiştik? İşte sol tarafta çok riske eden bir bek var. Devamlı öne çıkan, devamlı yerini kaybeden Galatasaray'ın da en güçlü olduğu bölgesi.
Hı hı.
Kendi sağ tarafı. İşte orada Zaniolo var, Yunus var, Barış aynı şekilde üç tane sağa doğru çekip de oynayabilen e, oyuncuyla oynadı Galatasaray. Fakat rakibin solundan hiç zorlayamadı. Bu ikinci problemlerden bir tanesi. Bir de e, herkesin çöpe attığı Sergio Oliveira dün sahanın en diri oyuncusuydu. Galatasaray Sergio Oliveira'nın ayağına değmeyen bir herhangi bir topta e, rakip yarı sahaya geçmekte dahi zorluk yaşadı.
Atakta. Hı hı.
Şimdi hep ne dedik? İşte Galatasaray, zaten ben yıllardır söylüyorum da programları bir sezondur yaptığımız için Galatasaray'ın en temel problemi orta sahada, merkezde topu taşıyacak eleman eksikliğidir diye bir sezon boyunca anlattık.
Hı hı.
Şimdi bunu niye bu kadar ısrarla üstünde duruyorum?
Hı hı.
Birazcık detaylı olarak anlatmaya çalışayım. Galatasaray'ın temel mantığı zaten kendisinden görece düşük takımlarla oynadığında belli.
Hı hı.
Bir an önce rakip yarı sahaya geçmek, orada yerleşmek, üçlü ya da dörtlü kombinasyonlarla rakipte açık oluşturmaya çalışmak.
Hı.
Şimdi Galatasaray ne yaptı? Kerem, Angelino geldi iç koridora. Arkasından işte Sergio Oliveira şuralara yerleşti. Dönüşümlü oynadılar. Zaniolo, Barış Alper vesaire. Şimdi hepsini yerleştirelim rakip yarı sahaya.
Boey ile Yunus da geldi.
İşte Yunus'unu da atalım. Boey da gelsin. Berkan Kutlu da yerleşsin.
Abdülkerim bayağı geldi.
Abdülkerim şuralara falan geldi zaten. <laughs> Nelsson da şuralarda. Şimdi Galatasaray oyunun büyük çoğunluğunu bu şekilde oynadı. Burada sizin yapmanız gereken şey ne olabilir? Savunma zaten ceza sahasının içerisinde gömülü vaziyette duruyor. Şu bölgeye sokacağınız toplar ya da yatay driplingler ya da işte burada yapacağınız varyasyonlar rakibin savunmasını bir şekilde yerinden oynatacaktı. Zalgiris savunması yerinden kıpırdamadan bir hava topunu karşıladı. Ayakları yere bastığı anda ikinci hava topunu karşıladı.
Tam istedikleri gibi.
Devamlı aynı şeyleri yaparak farklı şeyler bekledi Galatasaray. Angelino'nun iç koridora yerleştiği pozisyonlarda da, dış koridora yerleştiği pozisyonlarda da Galatasaray sahanın şu bölümünü hiç kullanmadı. Ya bu ne demek? Burada da bu tarafı kullanmadı ayrıca.
Ölü alan. Hiç kullanılmadı.
Galatasaray şu bölgeleri hiçbir şekilde kullanmadı maç boyunca. Kornerleri saymayalım zaten. Hani zahmet olmazsa kornerde de gireceksin oraya.
Mecburi noktayı.
Şimdi buraları kullanmaması Galatasaray'ın ne demek? Ön tarafta evet e, ters ayaklı kanat oyuncularıyla oynuyor olabilirsiniz. Kerem buradan içe kat ettiği pozisyonlarda Angelino'nun bu dışa doğru yerleşip şu bölgeyi işliyor olması lazım ki buradaki savunma oyuncuları bir şekilde yüzünü kendi kalesine dönsün.
Hareket et.
En azından hani yerinden oynatamıyorsan bari ekseni etrafında döndür.
Bari açısı değişsin.
İki tane stoper hiçbir şekilde yönünü değiştirmeden devamlı rakip atakları karşıladı.
Hı hı.
Galatasaray'ın geçen sene Giresunspor maçında yaşadığı sıkıntı da buydu.
Bu maçta yine aynı sıkıntıyı yaşadı. Bunu yaşayama, yaşamaması için Galatasaray'ın ne yapması lazım?
Hı hı.
İşte niye devamlı işte iki tane sekiz numara lazım, bir tane sekiz numara lazım, on numaradan feragat etmek lazım falan niye diyoruz? Galatasaray'ın şu bölgede kullanacağı bir oyuncu olmazsa burayı rakip iki oyuncuyla savunmak durumunda kalmaz. Buradan bir tane adam öne atar, burası kalır tek kişiye. Taktik disipline sahip olmayan takımlarda tek oyuncu burayı e, savunamaz. Çünkü senin oraya girmesi muhtemel oyuncuların teknik ve taktik itibariyle rakibin kalite olarak çok üstünde. Galatasaray bir tane artı, artı bir sekiz numarayla oynuyor olsaydı o zaman ne olurdu? İşte şunu Abdülkerim yaparız. Abdülkerim şuralarda konumlanır. Nelsson da buraya geldi diyelim. Berkan bir şekilde zaten oynamak durumundaydı. Çünkü Galatasaray'ın eksiklikleri vardı vesaire. Şurada artı bir opsiyonun olacaktı. Bu Angelino olacaktı. Kerem şuralarda konumlanacaktı. Beki üstüne alacaktı. Burada bir tane serbest oyuncun olacak.
Artı bir ne olacaktı?
Şimdi bu oyuncu topla buluştuğunda iki opsiyon burada var. Bir tane opsiyon burada var. üç. Bir tane kanat oyuncun, bir tane de bek var. dört beş. Buradan şu tarafa atacağı herhangi bir pas bu savunmayı bu tarafa doğru kaydırır. Buradan yürümeye devam edersin. Dolayısıyla savunmayla aralarındaki mesafeyi ayarlamak için içeriye doğru kaçacak olan adamlar sana bir koridor oluşturur. Bu ikinci bölgeyle üçüncü bölge geçişi e, durumundan bahsediyorum.
Hı hı.
Buraları daha efektif kullanabilmek için şuralarda biraz daha doğru varyasyonlar kullanması lazım Galatasaray. Galatasaray ne yaptı? E, üç ayaklı bir planın ikinci ayağını atladı. Topla buluştu, Galatasaray savunması aldı verdi, bir şeyler yaptı, işte direkt kanada attı. O aradaki ikinci bölgenin transit geçişinin her pozisyonunu Zalgiris yüzü dönük bir şekilde karşıladı Galatasaray'ı. Şimdi bu orta saha oyuncusunun bu kadar önemli olma sebeplerinden bir tanesi Galatasaray'ın bu sezon çok fazla yerleşik savunmaya karşı futbol oynamak zorunda kalması gerekçesi. Galatasaray oyuncuları, rakip oyuncuları konforlu savunma yaptıkları bölgeden daha öne doğru çekmek durumunda. Ceza sahasının içerisine altı tane dizili adamın üstüne devamlı giderek e, pozisyon bulmak sıkıntı. Yay civarını en son işleyip bitirecek nokta olarak düşünebilmesi için Galatasaray'ın ortada artı bir oyuncuya ihtiyacı var. Bu oyuncu profili işte Jibril Sow olabilir.
Peki. Hı hı.
Ondan sonra e, adı geçen isimler içerisinde ben Fred'i biraz daha arka planda görürdüm ben olsaydım.
Fred'in ismi geçiyor mesela. Hı hı.
Şayet şey oynamayacaksa Galatasaray, asimetrik bir dört dört iki oynamayacaksa Fred yerine daha sekize uygun bir oyuncu olmasını tercih ederdim. Ama
Şimdi Kerem Demirbay da var mesela.
<clears throat> Kerem Demirbay da e, tam olarak şu dediğimiz işlerin belli bir kısmını yapar. Savunmada da işte o e, bek arkasını süpürme vesaire falan filan işlerini yapar. Fakat Galatasaray'ın top taşıma anlamında yine bir oyuncuya ihtiyacı olur. Kerem Demirbay üzerinden hem oyun kurayım, hem geçiş savunması yapayım, hem skor bölgesine Kerem'e atayım, arkadan gelen artı bir olsun. Kerem Demirbay yapıyorsa Galatasaray, e, ceza yayı ve çevresine koşu atacak, yani Sergio Oliveira işi yapacak oyuncunun yüzde elli rolünü başka oyuncuların üstüne yüklemek zorunda demek. Kerem Demirbay yapıyorsa. Ha, yerli seçeneğinden dolayı yapabilir.
Şimdi
O zaman öndeki profil değişir.
burada birazcık kadro mühendisliğinde sence yanlışlık olmuş olabilir mi? Çünkü mecburi bir, yani iki yerlim var şu an. Kerem ve Abdülkerim. Üçüncü yerliyi oynatmak durumundasın. Orta alana bir yerli bakıyorsun. Ee, belki de beklerde de diyeceksin şimdi. Hani daha transfer de, sezonu da devam ediyor ama ya sence yabancı e, kontenjanı çok mu şişirildi? O yüzden mi biraz el kol bağlanıyor? Kerem'e gidiliyor. Orta alanda yerli isimlere gidiliyor. Çünkü e, yerli hakkını kullanmak durumundasın.
Şimdi burada Galatasaray Zaha'yı aldı.
Hı hı.
Zaha'yı kesinlikle kullanmak durumunda. Ben Zaniolo'nun satışının olası durum olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi ama devre arası.
Hı hı.
Bilmiyorum. E bu denklemde çünkü e, birisi dışarıda kalacak ve Galatasaray inside forward denilen o iç forvet rolünde oynayan bir adamdan sağ açık yaratmaya çalışmak zorunda kalabilir Zaniolo'da.
Biri dışarıda kalacak.
Zaniolo kötü oyuncu demiyorum. Şimdi ben Zaniolo'yu fırsat transferi olarak görmüştüm.
Hı hı.
Gerçekten de öyle. on beş milyon euroya böyle bir yetenek. Kalibresi çok daha üst düzey olan bir adamı alıyorsun. Bunun için çok fazla şey düşünmezsin. Ben bunu burada mı kullanayım, şurada mı kullanayım diye. Rehabilite eder, toparlar, satarsın.
At cebe dersin yani.
Zaniolo'dan Galatasaray'ın zarar etme ihtimali yok.
Hı hı.
Yani çok olağanüstü, olağanüstü bir şeyler olması lazım. Ama Zaniolo mesela ilk satılacak adamlardan bir tanesidir.
Hı hı.
Zaniolo'nun oynaması muhtemel bölge Galatasaray'ın sistematiği içerisinde yok. Eğer öyle bir takım çıkartacaksa, öyle bir takım yapısı çıkartacaksa. Şimdi neden bahsediyoruz? Zaniolo'nun asıl rolünün nasıl mümkün olabileceğini tarif etmeye çalışayım kendimce. Rashica yok şu anda mevcut denklemde.
Tamam. Onu dışarıda bırakıyoruz.
Rashica'sız bir Galatasaray olması lazım. Dolayısıyla Rashica'sız oynayacaksa Galatasaray, burada Zaniolo oynayacak. Rashica'sız oynayacaksa Galatasaray üçlü merkezde çıkması lazım. Ya da üç dört üç gibi yerleşmesi lazım. Inside forward nedir? Kerem'in topu aldıktan sonra alver yapıp içe kat ettiği noktada yerleştiği bölge o bölgedir. Zaniolo topla buraya gelmeyecek. Burada topla buluşacak.
Ve böyle çakışıyor.
İç forvet olarak. Icardi ile arasındaki mesafe Boy'la arasındaki mesafeden daha yakın olacak yani. Daha açık tarif edin.
Çakışacak yani bir nevi oradaki konumlar.
Şimdi burada oynatabilirsin. Icardi de ön tarafta. Kerem içe giriyor. Angelino çizgiden basıyor gidiyor. Boy zaten bu koridoru boylu boyunca kullanabiliyor.
Hı hı.
Şimdi burada öyle bir sekiz numara olması lazım ki Kerem Demirbay'ın ters ayaklısı olacak. Bek kademesine girecek. Aynı zamanda defansif orta sahayı ikileyecek. Aynı zamanda ofansif pozisyonda geçiş hücumlarını kovalarken de şu bölgelerde yerleşecek. İki oyuncuyu harekete geçirecek. Terse top atabilecek. Aynı zamanda santrforla bağlantıyı kurabilecek.
Her şeyi yapacak.
Şimdi bunların hepsini yapabilecek türevde bir oyuncu mutlaka bu üçlünün en az ikisi böyle olması lazım.
Hı hı. Ki dediğin gibi olsun.
Zaniolo'nun maksimum performans vermesini istiyorsan ve asli oynaması gereken mevkisinde oynatmak istiyorsan bu olmalı.
Bunun için de gerçekten çok kilit bir sekiz numara seçmelisiniz ve bunlardan biri kesin yerli olmak zorunda o zaman.
İki tane hatta.
Çünkü diğer türlü tamamlayamıyorsunuz.
Angelino sezon içerisinde e, ben Kazımcan'la sık sık yer değiştirebileceğini düşünüyorum.
Ya.
Öyle olmak zorunda çünkü başka taraflardan yapacağın, başka taraflardan yapacağın fedakarlık senin sisteminde daha büyük sekteye uğratabilir.
Feragat edecek bir şey yok. Bir aks-, aksaklık oluşturacak.
Şimdi Zaniolo'yu o rolde kullandık. Zaha varken ne yapacak Galatasaray?
Hmm. Bir de Zaha'lısına bakalım bunun.
Zaha şuralara bir yere yerleşecek. Galatasaray muhtemelen hala Rashica'yı zorluyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü buralar Yunus Akgün'le falan yürütülecek işler değil. Yunus Akgün demişken Yunus Akgün'e de bir paragraf açalım.
Tabii açalım.
Yunus Akgün çok çalışkan bir oyuncu.
Hı hı.
Yunus Akgün'le birlikte sekiz saat idman yapsan sekiz saatin sonunda şey demez.
Abi yoruldum yeter.
Niye bu kadar çalışıyoruz demez. Çalışkanlıkla alakalı bir problemi yok. Yunus Akgün'ün ters ayağı çok zayıf.
Hı hı.
Savunma arkasına koşu yapmıyor. Topla buluştuğunda, merkeze doğru yerleştiğinde, merkezde topu aldığında dönebileceği yön çok kısıtlı.
Hı hı.
Topu alıp döndükten sonraki aşırı derecede özgüveni kendi top sürdüğü pozisyonlarda kendini sıkıntıya sokuyor.
Repertuar biraz da dar.
Şimdi Yunus'un bu yeteneklerle ne yapacağına karar vermesi lazım. Elinde çok ciddi bir yetenek var. Yunus bir nevi e, Türk Morutan, yurt dışına gönderirsek diye söylüyorum. Muhtemelen işte bir Fransız talibi falan var.
Hı hı. Nantes konuşuluyor.
Orayla da ciddi olduklarını düşünüyorum. Ve bence de gitmeli ayrıca. Giderken de şunu söylemeli kendine. Ben de topla oynayabilme yetisi var.
Hı hı.
Çapraz şekilde içe kota, koşu atarak topla buluşabilme yeteneğim de var. Topu aldığım zaman çok iyi şut çekebilme kabiliyetim de var. Fakat ben bu topu o bölgelerde almazsam ne yapmalıyım? Bu soruyu kendine sorduktan sonra vereceği cevaplar Yunus'a kariyerinde sınıf atlatır.
Peki, e, Yunus için sen anahtarları veriyorsun. Bakalım Nantes'a gidecek mi ki gitmesinin de iyi olduğunu söylüyorsun gelişmesi adına.
Gitmesi lazım bence.
Şimdi Zaha'lısına devam edelim.
Zaha'lısına devam edelim. Şimdi Zaha muhtemelen kanatlarda oynamayacaktır diye düşünüyorum. Rashica'lı denklemde ya da Rashica muadili bir kanat oyuncusunun bulunduğu denklemde.
Hı hı.
Zaha'yı kanada atarsanız defansif zafiyet yaratmaz bu arada. Zaha e, şu anda bütün takımları dahil edelim. Skor katkısı bu seviyelerde potansiyel taşıyan ve aynı zamanda yüksek seviyede defansif katkı veren bence en iyi oyuncudur şu andaki mevcut durumu hesaba katarsak.
Hı hı.
Ofansif ve defansif katkısı dengeli olacaktır Zaha'nın. Şey uyanmasın insanların zihninde, işte bu top cambazıdır, alır topla buluşur, kaptırdıktan sonra umrunda olmaz falan değil. Premier Lig disiplininden gelen bir oyuncudan söz ediyoruz.
Hı hı.
Zaha'nın ben defansif katkısının Kerem'den dahi fazla olacağını düşünüyorum ki Kerem son dönemde kendisini defansif katkı anlamında geliştirmiş bir oyuncu.
Hı hı.
Şimdi Zaha şayet kanatlarda oynamazsa, ki ben kanatlarda oynamasının çok yüksek ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray biraz daha Icardi'ye yaklaşık olarak kullanacaktır onu ve on numaradan feragat edecektir Galatasaray bu şekilde oynadığı zaman. Yani Galatasaray'ın ana planda bir on numara olduğunu düşünmüyorum an itibariyle. Zaha geldiğinde o fikrim Değişti. Zaha gelmeseydi diyecektim ki Okan Hoca geçtiğimiz sezon eksik kalan yönlerin üstüne daha iyi oyuncular alarak aynı oyunu yükselterek devam edecek diyecektim.
Ama farklı bir plan var kafasında o zaman.
Ama şimdi plan değişti. Zaha geldi. Zaha geldikten sonra merkez e, zarureten ikili olmak zorunda olacak zaten. İşte burada Torreira'yı koyalım. Şuraya da varsayalım ki Kerem Demirbay geldi.
bir sekiz geldi oraya.
Ön tarafta da Icardi'nin transferinin bittiğini düşünelim.
Hı hı.
Zaha ve Icardi'li düzende burada sağ kanat oyuncusu çok kilit rolde olması gereken bir oyuncu olacak. Ve Galatasaray e, Angelino'yu atalım yerine. Kerem'i de şuraya yerleştirelim. Kerem'den de vazgeçmeyeceğim. Zaha'yı da kullanacağım. İkisinin de skor etkisinden faydalanıp aynı zamanda Icardi ile etkileşime sokacağım derse Galatasaray, sağ kanat profilini felaket derecede çalışkan bir isimden seçmek durumunda. Aynı zamanda Torreira'nın yanında olduğu varsayılan ki Torreira'nın yanında birisinin oynamadığını zaten ben sezonun başından beri söylüyorum. Herkes diyor ki Galatasaray dört iki üç bir şeklinde diziliyor. Değil. Galatasaray dört bir dört bir gibi diziliyordu. Fakat o ön taraftaki dörtlü daha asimetrik. Sergio Oliveira biraz daha geride, Mertens biraz daha ileride yerleşiyordu.
Hı hı.
Yani Galatasaray dört iki denilen o altılı bloğu dört iki olarak oynamadı. dört bir olarak oynadı her pozisyonda.
Torreira tek başına oradaydı.
Torreira yine burada tek başına olacak. İşte burada kilit sekiz numara yine devreye girmesi gerekiyor. Şimdi dört bir dört biri saydık. dört dört bir biri saydık.
Hı hı.
dört üç üçlü denklemi saydık. dört dört ikili denklemi saydık. Hepsinde ortak nokta nedir? Yine döndük dolaştık sekiz numaraya geldik. Sosyal medyada ben sıkça paylaşımlar yapıyorum. Galatasaray'ın temel ihtiyaçlarının kimler olduğunu, hani isim olarak da veriyorum, profil tarifi de yapıyorum. İşte defansif türevde bir box to box tanımlaması yapmıştım geçen gün. Orada bahsettiğim şey de bütün bu sistem ve formasyonların hepsinin temel noktası oluyor yine. Dönüyoruz, dolaşıyoruz, aynı noktaya geliyoruz. Galatasaray'ın temel ihtiyacı burası. Şu anda burayı Sergio Oliveira götürüyor. Sergio Oliveira ile birlikte şu ön dörtlüyü kurma ihtimaliniz yok. Burada zaten Zaniolo olursa bambaşka bir şey olur. Torreira muhtemelen her maç yirmi kilometre koşmak zorunda kalır. Zaniolo, Icardi, Zaha ve Kerem dördünün bir arada oynadığı pozisyonda Sergio Oliveira'yı onuncu maç hastaneye kaldırırsınız. <laughs> Torreira da muhtemelen e, sezonu bitiremez.
O zaman e, mutlak suretle iyi bir sekiz numara, box to box bir sekiz numara şart.
Çift yönlü dinamo olabilecek türevde bir sekiz numaraya ihtiyaç var. Aynı zamanda Zaniolo'yu rotasyona sokabileceğiniz, yani gerektiğinde Zaniolo'yu sağ kanat oyuncusunun yerine alıp Zaniolo'yu şöyle içeriye doğru atıp Zaha'yı dışa atıp Kerem'i oyundan alıp orta sahaya artı bir takviye yapıp şu şekilde asimetrik bir dizilime e, yol açabilirsiniz. Burada da farklı seçenek üretmiş olursunuz aynı zamanda. Çünkü boyu fazla yormazsanız şayet altmış beşe yetmişe kadar fazla yormazsanız bu koridoru tek başına süpürür. Aynı zamanda Zaniolo'dan buradan verim alırsınız. Aynı zamanda Icardi ile etkileşime girecek olan Zaha ve Zaniolo'nun performans düzeyi artar.
Hı hı.
Boyun yükü artar ama boyun yükünü de orta sahaya atacağınız artı bir sekiz ya da altı sekiz türevindeki oyuncuyla paylaştırmış olursunuz. Bu da Galatasaray'ın ikinci alternatif seçeneği olur. Şimdi Zalgiris'ten yola çıktık. Galatasaray ne oynamalı, ne oynarsa ne yapar?
Hı hı.
Pozisyonuna kadar her şeyi tarif ettik. Bu denklemlerin hiçbirisinin içerisinde Mertens yok. Zaten Mertens'in olması gereken şey buydu aslında. Mertens Galatasaray'da maksimum yirmi yirmi beş dakika, bilemedin otuz otuz beş dakika diri bir şekilde sahaya girip Galatasaray'ın bağlantı kuramadığı noktalardaki jokeri olmak durumundaydı. Bu saydığımız denklemin içerisinde sağ kanat profili çok önemli. Galatasaray sağ kanada kimi alacak bilmiyorum.
Bu da işte tanıdık o Rashica ismi hep taraftarın da.
Rashica bu yüzden çok önemliydi.
Hı hı.
Şimdi oraya da bir e, manşetlik laf edelim madem konuşuyoruz.
Tabii.
Boyla birlikte oynayan Rashica boyun değerini yükseltti.
Hı hı.
Aynı zamanda e, hücum açısından sağladığı katkıyla Galatasaray'a ofansif katkı da sağladı. Rashica çok enteresan bir oyuncu. Yeni dönem Belhanda'sı. Yarısı kesinlikle gerekli diyor. Yarısı diyor ki Rashica yerine işte Zaniolo var zaten, hem skorerde adam, ne gerek var. Şimdi bu oyun tek taraflı bir oyun olsaydı evet Rashica'ya gerek yok. Bu kadar taşınması gereken oyuncuyu kimle taşıyacaksınız? Şimdi Torreira fıtık olacak burada koşmaktan tek başına. E, yanına alınacak sekiz profili hala belli değil. Şu anda tek belli olan şey Torreira'nın aşırı derecede sorumlu sahibi olarak oynamak gerek.
Ki geçen sezon aslında Yunus ve e, Kerem'li kanatlarda bunu Galatasaray görmüştü. Sonrasında e, Rashica'nın devreye girdiği dönemde oyunun o farkını görmüştü. Yine şüphesiz senin söylediğin bir sekiz numara ve Rashica'ya benzeyen, öyle olmasa da bir kanat, taşıyıcı, çalışkan bir kanat. Reçeteye yazdık bunları. Ee,
Ya şimdi taraftar bakıyor, diyor ki işte sağ kanada işte Traore'si, şusu busu bilmem nesi bir dünya adam alınabilir.
hı hı.
Rashica yerine gelecek olan profil senin bir sonraki sezon ya da devre arasındaki boy takip ediliyor şu anda Premier Lig takımları tarafından. Premier Lig'in ilk dört sırasının haricindeki takımlar boyu takip ediyorlar. Aynı zamanda Ferdi Kadıoğlu da Premier Lig tarafından takip edilen oyunculardan bir tanesi.
Hı hı.
Ki Ferdi orijinal mevkisinde oynamadan oralara girdi.
Oynamıyor ona rağmen.
Bu başarıdır. Boy açısından da başarıdır bu. Boyun bugünkü değerinin yukarıya doğru taşınmasını istiyorsa Galatasaray, buradaki profil çok önemli. Yani aslında boyu yirmi, Galatasaray taraftarı bugün yirmi beş otuz milyon euro olarak düşünebiliyorsa kendi kafasında boyun o e, bonservis skalasını, bunda Rashica'nın çok büyük payı var.
Boyu da taşıyacak. Rashica. Bu yüzden e, hala daha taraftarların o bir kısmı, o bölü, bölünen kısım Rashica'da diretiyor. Galatasaray'da zaten o, ta, e, o taraf için Rashica'dan başka bir ismi de çok fazla duymuyorum ben.
Ben başka kimseyi duymadım. Yani.
Evet, o tarafta Rashica'ya çok sadık sanırım. E, orada da gelişmeler hala daha sürüyor. E, bu bölümde eklemek istediğim bir şey var mı? Galatasaray'ın sistemine, Zaha'ya, Zaniolo'ya.
Galatasaray'ın sistemine eklemek istediğim şey şu. Sende Zaniolo var.
Hı hı.
Ön tarafta Barış Alper'i düşüyorum. Barış Alper hani top yerdeyken ya da havadayken benzer etki yaratan oyuncu. Sergio Oliveira var.
Hı hı.
Dünkü Galatasaray'dan bahsediyorum tabii. Angelino var. Kerem'in var. Öyle veya böyle ayağı düzgün Abdülkerim'in var, Nelsson'un var. Galatasaray dakika başına on tane orta yaparak kendi etkin ayaklarının verim kapasitesini düşürdü. Kerem devamlı yukarıya bakıyordu işte. Sağdan soldan habire orta kesiyor Galatasaray. Topu ne zaman Galatasaray yere indirdiyse Zalgiris dedi ki ben bu Galatasaray'ın yerden akınlarını karşılamakta zorluk çekerim, biraz daha geriye yerleşeyim. Galatasaray topu yere indirdikten sonra dikkat ederseniz yay ve civarında Galatasaray devamlı pozisyon bulmaya başladı. Bu işin sırrı buydu zaten. Adamların hayatta yapabildikleri tek şey zaten hava topu karşılamak.
Tam istediklerini verdi.
Galatasaray bol bol istatistik yaptırdı bu noktada. Ha, İstanbul'daki maçta Galatasaray zaten çok büyük avantajlıdır.
Hı hı.
E, o zamana kadar toparlanacaktır da Galatasaray. E, oyun stratejisini ne yaptığı zaman e, neyi çözemediğini gördü bu maçta. Neyi çözebildiğini değil de neyi çözemediğini gördü.
Hı hı.
E, on beş dakikalık oyunla rakibe iki tane gol attın ki rakip dokuz kişiyle kompakt şekilde kapanan bir takım. Topu yere indirdiğin zaman kabiliyetten yoksun rakipler savunmasını daha fazla geriye çekiyorlar. Sen buralarda cirit atmaya başlıyorsun. Galatasaray'ın bulduğu bütün şut imkanları gol olabilitesi yüksek pozisyonlardı. Hep böyle can havliyle vurdular. Galatasaray bu bölgeye topu getirene kadar yordu oyuncuları. Oyuncular yorgun halleriyle buradan şut atmak durumunda kaldı.
Hı hı.
Bir sonraki maçta buraya daha yakın bölgelerde topla buluşturursa buralardan gol bulur Galatasaray.
Bir sonraki maçta burada İstanbul'da Galatasaray'ın stadında oynanacak. Tabii ki taraftarın etkisi de var. Taraftar da özledi artık takımı. Yani çok da uzun bir süre geçmemesine rağmen aslında yine Galatasaray taraftarıyla buluşacak bir sonraki hafta. Bu sefer evinde Zalgiris Vilnius'u ağırlayacak. Bakalım Sarı Kırmızılılar turu geçebilecek mi? Biz geçebileceğini düşünüyoruz aslında.
Ya ben ilk maçtan da işi bitireceğini düşünüyordum da birazcık e, beklemediğimiz gibi bir oyun oynadı Galatasaray.
Takıldı takım. Hı hı.
Zemine, zeminden şikayet edenlere itiraz ediyorlar ama zemin rezalet bir zemin. Top yere çarptığı zaman yerden kara bulut çıkıyor. O küçük yuvarlak parçalar var işte zemin için gereksinim duydukları şeyler.
Hı hı.
Ya bu sahada böyle yerden pas yapmak falan da çok kolay değil. Şimdi Galatasaray kendi sahasında istediği şekilde top gezdirecek. Rahat rahat pasını yapacak. Rakip açısından da sıkıntılı olan durum şu. Rakibin yetenek skalasını aşağıya çeken bir zeminle on kişiyle karşılayarak oynadı Zalgiris. Dolayısıyla Galatasaray şimdi şu bölgeye yerleştiği zaman Zalgiris'in yapacağı tek şey Galatasaray gol bulmasın diye dua etmek olacak. Çünkü Galatasaray'ın üstüne giderek onu zor duruma düşürebilecek kalibrede oyuncuları yok. Yani biz dün Serdar abiyle beraber izledik maçı.
doksan dokuz numaraya maçın başında ne dediysek maçın sonunda da aynısını söyledik. Yani bu adam otuz tane pozisyon bulsa bir tanesini atar.
Aslında ortadaydı fark. İki takımın arasındaki o e, oyuncu kalite farkı ortadaydı. E, bizler bugün topsuz oyunda Hikmet'le birlikte Galatasaray'ın Zalgiris maçını değerlendirdik. Zaha'lı oyun, Zaniolo'lu oyun nasıl olur? Bütün varyasyonları anlattı. E, lütfen sizler de yorumlarda e, bu varyasyonları, bu varyasyonlar hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Sizce Galatasaray nasıl bir sistemle oynamalı? Doğru oyuncular alındı mı? Kimler alınabilir? E, bunları yazabilirsiniz bize.
Özel olarak ben de onu istiyorum, evet. Galatasaray hangi profilde oyuncuları nereye transfer etmeli?
O zaman bir sonraki Topsuz Oyun'da görüşmek üzere.
Hoşçakalın.